Kanka ya sonunda geldik. Aa, burası neresi?
Ay
Işıklar açılıyor hanımefendi.
evimi karıştırdık.
Kanka burası.
Bir tane kağıt var.
Kap çıkıt çıkıt. Kanka.
Dur. Şifre var.
Kanka çıkıt çıkıt diye bir ses geldi.
Ya kapıda şifre var, görmüyor musun?
Kanka çıkıt çıkıt bir ses geldi ya.
Şifreyi bulacağız.
Şifreyi bulacağız. Aa, bakın burada ne yazıyor.
Dur orada
Kanka orada bir şey mi?
kırmızı şeyi al. Orada kırmızı bir şey var.
Gelin arkadaşlar beraber bakalım.
Açacağım. Şuna bakın hoş.
Hayır, camdan bizi izliyor ya sapık.
Neyse.
Ben burada üstümü çıkarsam.
Yaprak gibi şey. Yaprak gibi şey. Yaprak.
Yaprak.
Kağıt.
Kağıt.
Aha buldum.
Bakalım.
Açılıp kapanıyor.
Kapanır. Açılır ve kapanır.
Yani biz açıp kapatıyoruz.
Aa, çekmece.
Çekmece. Bunu da açalım.
Bakalım.
Hızlıca buluyoruz.
Yerde kahve gibidir.
Yerde tahta gibi. Yerde.
Halı.
Evet.
Ne yazıyor?
Ayağımızda olan bir.
Miray ayağında bir şey mi var?
Ay şu kal şu tarafa koyayım.
Miray aşağı ayağında bir şey var.
Bunu nereye koydu? Ya nereye koydular ya?
Korkmayın. Bir ara koyduk işte. Bir şey.
Sihirbaz bir şeyin. Dur. Poşetin içinde bir şey beyazlık var.
Evet. Bence o bir kağıt.
Kağıt var ya.
Of.
Bitmiyor kağıtlar.
Evet.
Bir köşede. Dur. Aa, orada bir kağıt parçası var. Çabuk al.
Evet arkadaşlar. Bunu ben açıyorum.
Gözüm sağlam. Aç bakalım.
Ne ben açayım.
Al al al. Ne?
Bizi ısıtır mı?
Petek.
Petek bizi ısıtır ama başka bir şeyler de olabilir.
Çorabımızın ayağına bak. Ben peteğin altına bakıyorum.
Battaniyeye bakalım ilk önce. Battaniye bizi daha iyi ısıtır.
Tamam tamam.
Şu battaniye nerede bakalım arkadaşlar.
Bir şey yok ya. Ben de bir peteğin altına bakayım. Kağıt gördüm. Aferin, tebrikler. Şimdi şifreyi bul yoksa kalırsın burada. 8 dakika kaldı. 8 dakika.
Dakikalı mıydı bu?
Bul şifreyi bul. Her tarafa ara, her tarafa.
Bence ilk Miray bence ilk biraz Miray ilk biraz dinlenelim lütfen.
Yastığın altı, her tarafa bak. Ya 8 dakikamız kalmış. Sen ne diyorsun? Sen dinlenelim diyorsun ya.
8 dakika 30.
Bir dakika.
8 dakika 30. 8 dakika 50 saniye. Dur yastık.
Miray bizim
Ben biraz yatacağım ya.
arkadaş.
Ayağıma bir şey var.
Hayır. Miray bizim hani küçükken oynadığımız bir tane oyun var ya, yastıkların içine hep bir şeyler saklıyorduk. Onu deneyelim. Bunun içine bakacağım.
Bir kağıt var.
Kağıt var mı?
Dur.
Dur şuradan bir kalem alalım.
Var.
Ne yazıyor?
Sanki şu örtünün altında da bir şey var.
Ne diyor?
10 like gelirse devamı gelecek.
10 like gelirse devam ederiz.
Yoksa biz bir daha bu tarafa kilitli kaldık. Neyse.
Miray tut şunu da yazayım.
Nereye?
Şuraya kalem var elimde. Şifreyi bana ver.
Dur bir yok ben sana söyleyeyim.
Şifreyi bana söyle.
511.
Ver ben bak.
Ya 511 ya.
571 yazıyor. 7'yi biraz bozuk yazmışlar. O zaman yazıyorum. Bakalım kapı açılacak mı? Dur yazmadan önce bir açmayı deneyeyim. Yazmadan önce açılmadı. Miray beni tamamen çeker misin?
Hı.
571. Açalım bakalım. Ama ilk olarak son kez şu canavara bakabilir miyiz? Çok merak ettim de.
Bakın
Canavara yakından bakalım. Gelin.
ben size yakından göstereyim. Zaten biz artık bundan
Arkadaşlar. Bence bir kez canavara dokunalım. Bekleyin, ben camı açıp dokunacağım canavara.
bakın dur.
Miray çek kafanı. Dokunayım. Bir dakika ya. Arkadaşlar canavarı oradan yakalamayı deneyeceğim.
Şurada bakın, şurada şu.
Geliyor.
Bakın.
Bir dakika ya. Bu bir kağıt.
Bu kağıt. Bu ne arkadaşlar? Bu bir durun.
Bu bir kağıt. Biz bundan saatlerce boşuna mı korktuk?
Bu bir kağıt.
İnanmıyorum.
Bu da zaten korkulmaz ya. Bu nasıl bir böyle yaratık mı var? Bir şeyden uzak durun. Burada bir şey var. Ay bir şifre yaptıysak kaçabiliriz.
Hadi.
Koş.
Açmayı dene.
Dur.
Açıldı. Gidelim.
Şimdi gidiyoruz. Oh be, eve geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu kaçıncı denememiz bilmiyoruz.
Vallahi 3. ya da 4. ya da 5.
Evet 5 oldu çünkü biz bayağı uğraştık.
6. 7, 8, 5 mi? Evet, yani bu filmi çekmek böyleydi.
5 dakika kısaydı.
Evet.
Ama bir sonraki daha da uzun olacak. 30 tane soru olacak.
Evet, hem de 30 arkadaşlar, inanamıyorum.
Sonra dayımla çektiğimizde de 40 olacak.
Ama o zaman babam kameraman olacak.
Evet.
Da onu belki bu akşam yeni dizi çekebiliriz. O da ne olsun yeni dizimiz?
Bölüm bu.
Bu bölüm.
Bölüm bu.
Bizim dizimiz korku.
Bu hikaye 5 bölümden oluşacak.
Arkadaşlar biz şöyle bir şey de yaptık. Şimdi biz bir tane daha çekeceğiz ama o farklı yani.
Evet, onda dayım kameraman olacak ve bizim hiçbir şeyden haberimiz olmayacak.
Ama şimdi çekeceğiz onu. Babam gelince de o bölümün dövbede.
Hayır. Hayır, dayım gelsin. Dayım gelsin öyle çekelim.
Yok dayım babamın gelmesine daha var Elif ya.
O zaman yarın çekeriz dayımla.
Çalışıyor adam.
Ama bugün bence...
Bugün ben de kendimi çekeyim ama
Hayır, bugün bir tane yeter. Yarın bir tane daha çekeriz.
günde 2 kez Dubai çikolatası yersek günde 2 kez de video çekeriz.
Hayır.
Değil mi?
Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada dayım babamın gelmesine daha var. Baba yok yarın gelmez.
Ama yarın çekeriz. Hadi arkadaşlar bay bay.
Birazdan gelir babam. Dur bekle yapma. Babam gelince şöyle bir dizi farklı. Biz balkondayız tamam mı?
Balkona.
Hatta biz bir denemesini çekelim. Sonra babamla çekip paylaşırız.